4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 257 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 257 Cevabı. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları elektriğin tehlikelerine karşı başka hangi önlemler alınabilir? Cevap. Çocukların evdeki prizlerle oynaması çok sık rastlanan bir durumdur. Parmaklarını bu prizlere sokup elektrik akımına yakalanmaları onlar için tehlikeli olacağından evlerde kapaklı prizlerin kullanılması bu riski azaltacaktır. Su, elektrik akımını kolaylıkla iletir ve bu da hepimiz için hayati tehlike arz eder. Bu nedenle herhangi bir elektrikli cihaza ya da alete ıslak eller asla dokunulmamalıdır. Elektrikli cihazları tamir ederken plastik eldiven ve çizme kullanılmalıdır. Daha önce de belirttiğimiz gibi, elektrik akımı toprağa ulaşmak için her zaman en kolay yolu seçer. Akıma kapılmamak için elektriğin vücudumuzda izleyeceği yolu kesmek gerekir. Plastik yalıtkan bir madde olduğu için akımın toprağa iletilmesini engelleyecektir. Bu yazımızda 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 257 cevapları sizlerle paylaştık. Umarız ki beğenmişsinizdir.